<laughs> Yayına devam edebiliriz. ChatGPT dört o strawberry kelimesinde kaç R var sorusuna iki cevabını veriyor. Tekrar kontrol et diyorum, eminim diyor. Ya abi şimdi tamam, illa ChatGPT'nin dört O'nun, yarın bu arada teknoloji raporunda da konuşuyoruz. dört O değil, O bir bu arada. ChatGPT O bir değil miydi modelin, yeni modelin adı? Ee, İlla ki tamam artıları vardır ama OpenAI tanıtım yazısında ve videolarında öyle bir diyor ki biz muhakeme yeteneklerini arttırdık diyor. Çok iyi akıl yürütebiliyor diyor. Ya abi yapay zekanın akıl yürütme yetisi yok ki. Yapay zekanın muhakeme yeteneği yok ki. Yani çünkü bu kelimeleri kullanmak birazcık sıkıntılı abi. Çünkü sonra normal insanlar zannediyor ki ee, yapay zeka düşünebiliyor. Yapay zeka düşünmüyor. Yapay zeka sadece eğitim verilerine bakıyor. Sonra senin girdine bakıyor ve ona uygun autofill yapıyor. Kelimeleri dolduruyor. Bildiğin autofill yani. Ee, tabii ki bunu O bir ile farklı şekillerde eğitip ya da farklı işte sistem promptları verip ya da araya başka şeyler sokup e, reasoning tokens diye bir şey sokmuşlar araya. E, daha iyi sonuçlar, mantık sonuçları vermesini sağlayabilirsin ama sen kalkıp buna daha iyi muhakeme yapıyor, daha iyi akıl yürütüyor dersen sonra strawberry kelimesinde niye madem o kadar iki kelime var? Bu senin dediğini başka sadece sen de değil. Ee, başka insanlar da yazdı. Ben hep gördüm. Ee, Twitter'da dalga falan geçiyorlardı. Ee, Ars Technica'nın yorumlarında da dalga geçiyorlardı. Yani.